Çıplaklığı medeniyet kabul etmiş. Niçin baş açık dolaşmak günah olsun? Niçin haram olsun? 20. asırdayız kardeşim. Kadın kapanır mı? Kadın örtünür mü diye açık saçıklığı medeniyet telakki eden çıplak kadınların yanında kapalı bir Müslüman hanımefendi bir dakika oturamaz. Oturursa Allah'a ve Rabbül Alemine isyan etmiş olur. Hudut konmuştur. Ona benzememesi için, onun kötü halinden, onun kötü yolundan tesir altında kalmaması için. Ev nisaihinne, açın okuyun Kur'an-ı Kerim'de. Açık saçıklığı normal gören, güzel gören bir kadının, çıplak bir kadının yanında tesettürlü Müslüman bir hanımefendi asla oturamaz. Oturursa haram işlemiş olur, Allah'a isyan etmiş olur diyor Kur'an-ı Kerim. Nisaihinne, ancak kendi dinlerinden, kendi kıyafetlerine, kendi İslami ahkama uygun olan kadınların yanında oturabilir. Bunun dışında ecnebi kadınların, açık saçık kadınların, açık saçıklığı helal kabul eden bir takım maskara, soytarı kadınların, cilalı, boyalı, çıplak pantolonlu, bluzlu, açık saçık kadınların yanında Müslüman bir hanımefendi bir dakika oturamaz. Muhafaza edilecektir. Onlara katiyen benzetilmeyecektir. Onların haline, onların yoluna, onların gidişatına, onların şekline, onların şemailine en ufak dahi, nazar dahi ettirilmeyecektir ki harama, isyana düşmesin, yabancılaşmasın, Allah'a isyan etmek fırsatını katiyen bulamasın. Evet. Bütün bunları ifade ettikten sonra Cenab-ı Rabbül Alemin "Zalike min ayatillahi", işte kadınların ve erkeklerin tesettürü hakkında Allah'ın emrettiği elbiseler, libaslar, Allah'ın halk ettiği bütün nimetler, imkanlar, her birisi zalike min ayatillah. Bütün bunlar Allah'ın kudretine, hakimiyetine, Rabbül Alemin olduğuna birer ayet, birer alamettir diyor Kur'an-ı Kerim.
Allah'ın alametleri, Allah'ın lütufları, Allah'ın kudret nişaneleridir. لَعَلَّهُمْ يَزَّكَّرُونَ. Ta ki umulur ki insanlar bunları düşünürler, tezekkür, tefekkür etmek suretiyle işin hakikatine nail olurlar da Allah'ın huzuruna isyan etmiş bir insan olarak değil, Allah'ın emrine itaat etmiş bir insan olarak Rabbül Alemin'in huzuruna gelirler diyor Kur'an-ı Kerim. Aziz kardeşlerim, işte bütün bu mevzuları ifade ettikten sonra Resul-i Zişanımız bilhassa kendi asr-ı saadetlerinde görülmeyen, ileride zuhura gelecek olan kadınlardan bir taifeyi haber vererek daha o günden korkutmaya, Müslüman hanımefendileri, Müslüman erkekleri mutlaka tedbirli olmaya teşvik ediyor. Bakınız buyuruyor ki, bizzat Resul-i Zişanımızın zamanına, asrına biliyorsunuz asr-ı saadet deniyor. Asr-ı saadet, devri saadet. O günde Efendimiz buyuruyorlar ki, iki insanlardan iki sınıf zuhur edecek. İki sınıf meydana gelecek. Henüz bu iki sınıfı görmüş değilim buyuruyorlar. Henüz görülmedi ta o zaman. İleride zuhur edecek. İleride aynen tecelli edecek buyurduktan sonra o iki sınıftan birisi inne min ehlin nari, cehennemlik olan ehlün nar, cehennemlik olanlardan bir sınıf meydana gelecek ki onlar nisaun, bir takım kadınlar olacaktır. Kadınlar olacaktır. Öyle kadınlar ki kasiyatün.